Merhaba arkadaşlar. Ee, daha önceki videolarımızdaki Docker, Docker yol haritası videomuzu izlerseniz eğer sıradaki parçanın Dockerfile olduğunu göreceksiniz. Bugünkü videomuzda Dockerfile'dan bahsedeceğiz. Dockerfile nedir? Ne için kullanılır? Bunları göreceğiz. Dockerfile'ın tanımı, Docker'a temel bir image belirtmek için kullanılan metin belgesidir. Kendi özel komutları vardır ve ismi özeldir. İsmi özeldirden kastım şu aslında, e, D'si büyük Dockerfile birleşik yazılıyor. Bunu bu şekilde kullanırsanız komutlarınızı kullanırken Dockerfile ismi belirtmek zorunda kalmıyorsunuz. Ama eğer ismini bunun dışında başka bir şekilde belirtirseniz bir image build etmek istediğinizde Dockerfile'ın ismini özellikle komutlarda parametre olarak göndermeniz gerekiyor. Ee, ama parametre göndermediğinizde Dockerfile'ın yazım biçiminin D'si büyük Dockerfile birleşik şekilde olmuş olmasını bekliyor. Şimdi örnek yaparken göreceğiz. Kendi özel komutları vardır dedik. Onlardan bahsedeceğiz. Mesela burada bir tane örnek var. Ee, bu en üstteki satır daha önce bahsetmiş olduğum Docker Hub'daki image'lerin de aslında bir base image'den türediğiydi. Burada mesela nokta net projesi için oluşturulmuş bir image var. Microsoft'un nokta net S D K'sını Build Environment olarak eklemiş. Bu şu demek: GitHub'a Microsoft slash dot net'in S D K versiyonunu indir, ben onu kullanacağım demek. Daha sonra workdir var. Bu Working Directory'yi temsil ediyor. Bu Working Directory bu indikten sonra, buradaki image indikten sonra container'ın içerisinde slash docker dizinine git. Benim çalışma klasörüm burası olacak. Ben bu klasör içerisinde işlem yapacağım demek bu. Daha sonra run dot net restore. Bu Dockerfile bir nokta net projesinin yanında. Yani bu Dockerfile'ın bulunduğu klasörün içerisinde bir nokta net projesi var. Buradan onu anlıyoruz. nokta net restore dediğimiz zaman nokta net'in NuGet paketlerini, eksik olan kütüphaneleri indirip kendini güncelleyecek satır aslında bu. nokta net restore komutunu nerede çalıştırıyor? Container'da çalıştırıyor. Container'daki slash docker komut klasörün içerisindeyiz. nokta net restore'u çalıştırıyor. Sonra copy everything else and build. Copy var. Ee, Linux'taki C P, yani aslında bu dosyaları veya ol-, olduğu gibi bütün klasörü kopyalamamıza yarayan kod. Bir Docker komutu. Copy nokta nokta slash, bu ne demek? Burada iki part var aslında. Copy nokta Linux'ta bildiğiniz gibi içerisinde bulunduğum dizin demek. Ee, bunu da Bunu da aslında yani nokta slash dediğimiz zaman yine bulunduğumuz dizin ama burada şöyle bir şey var. Sol taraftaki aslında bu Dockerfile'ın içerisinde bulunduğu bir e, klasörde nokta net kodları var dedik ya. O klasörü temsil ediyor sol taraf. Sağ tarafta konteynerin içerisini temsil ediyor. Konteynerin içerisinde biz slash docker klasöründeydik. Bu satır çalıştığı zaman bu Dockerfile'ın olduğu proje klasörü içerisindeki her şeyi konteynerin içerisinde Docker klasörünün içerisine kopyala demek bu. Daha sonra run dot net publish c release o out. Bu bir nokta net'in komutu. Bunu bilmek zorunda değilsiniz. Run ile nokta net'in publish, bu nokta net projesinin publish edilmesini sağlıyor. C buradaki configuration'ı, R'de configuration tipini debug mı, debug modda mı publish edilsin, release modda mı publish edilsin onu söylüyor. O ise out, out klasörüne bu projeyi publish et. Hangi proje? Daha önce restore edilmiş, e, slash docker klasörü içerisine kopyalanmış projeyi out klasörüne publish et demek bu satır. Daha sonra build runtime image. Burada bu nokta net S D K'sı bizim projeyi derleyebilmemiz, restore edebilmemiz ve publish edebilmemiz için geçerliydi. Şimdi bu publish edilmiş projenin çalışabilmesi için A S P nokta net Core'un runtime, yani Microsoft slash nokta net'in bu bir image. Bu sağ tarafta iki noktanın üst üstenin sağ tarafında kalan bizim için versiyonu temsil ediyordu. nokta net'in A S P Core Runtime versiyonunu yüklemek istediğimizi söylüyoruz. Buradaki image'i al, Working Directory app yap, slash app, copy build environment, yani şu build environment'ı kullanırken oluşturmuş olduğum kodu ki out olacak o, on, ondan çalış, bun, bunun ile birlikte çalış. Slash app slash out'un içerisindeki her şeyi bulunduğu klasöre at. Daha sonra entry point. Entry point burada şunu temsil ediyor. Container ayağa kalkmadan önce içerisinde bir Docker bir image veriyoruz ve o image da container'la birlikte çalışmaya başlıyor ya. Entry point bu image içerisinde container'ı ayağa kaldırmak için gereken kod, son kod satırı son kod satırı komutu aslında. Entry point nokta net A S P nokta net app D L L dediğimiz zaman şunu yapıyor. nokta net exe'sine diyor ki bu şunun içerisinde kurulu olan nokta net exe'sine. Ben az önce app out'un içerisinde bir e, işte burada bir publish, burada bir publish yaptım. Buradaki publish'i aldım, bulunduğum klasöre kopyaladım. Bu klasörün içerisinde A S P nokta net app D L L diye bir D L L var.
nokta net gitsin, bu D L L'i çalıştırsın ve artık bu makine, bu container ayağa kalksın demek aslında entry point. Ee, bu şu an biraz karışık gelebilir aslında, buradaki kodlar, buradaki yapı biraz karışık ge- gelebilir. Dockerfile sadece e, Dockerfile derlemenin tek yöntemi bu değil. Şimdi birlikte bir örnek yapalım. E, kendi Dockerfile'ımızı yaratalım ve bu Dockerfile'dan bir image ortaya çıkartalım. Bu komut, komutların da bazılarını görmüş olalım. Şimdi ilk örneğimizde bir önceki videomuzda containerları incelerken bir tane Hello World container ayağa kaldırmıştık. Ee, burada Hello World isminde bir image'imiz vardı. Oradan bir container ayağa kaldırmıştık. Tekrar ayağa kaldıralım. Docker run hello world. Lokalimizde yoktu. Gitti. Tekrar çekti ve proje çalışınca şöyle bir çıktı üretti geriye. Biz de buna benzer bir şey yapabiliriz aslında bir Dockerfile'la. Nasıl yapacağız? Şu an içerisinde bulunduğumuz klasör neresi? Root. Direkt bunun altına vi ile Dockerfile. Uygulamanın, e, videonun başında da bahsettiğim gibi Dockerfile sadece D'si büyük bir şekilde yazılıyor. Ve F'si küçük, alt tire, alt tire vesaire hiçbir şey yok. Bir, bir dosya yarattım. Şimdi içerisine şu örneğimizdeki hemen ilk satıra bakalım. From bir tane base image'den türemek zorunda demiştik. Bizim burada kullanacağımız base image, yani ben bir tane Linux imajım olsun, ben bu Linux üzerinde bir şeyler yapmak istiyorum diyeceğim. Ee, bir dosya oluşturabiliriz, bir klasör oluşturabiliriz, herhangi bir şey fark etmez. From Alpine. Ne demiştik? Alpine buradaki Docker Hub üzerinde bulunan beş megabaytlık bir Linux core'u. Biz bu Linux core'unu alacağımızı söyledik. Buradan başlayacağız. Ne yapacağız? Bir tane dosya yaratalım. Run diyelim. Echo test ya da content of the test file diyelim. Bunu dışarıya test nokta T X T olarak atalım. Bu satır çalıştığında bir tane Linux Alpine base image'inden türemiş bir Linux makinenin üzerinde echo şu metni dışarıya test nokta T X T olarak aktar demek. İstiyorsak şöyle yapabiliriz. Mkdir, tabii ondan önce docker komutu, mkdir um, home, home klasörü içerisinde test dir diye bir tane klasör oluşturabiliriz. Run cd Test dir diyebiliriz. Bunun içerisine artık girebiliriz. Bunun içerisinde bir content of the test file içeriğinin olduğu bir T X T yarattık. En son C M D ile de e, echo, hatta cat ile direkt gösterebiliriz. Test dir'in altına git. Burada bir tane text test nokta T X T dosyası olacak. Bunu cat ile, Linux'taki cat komutu ile ekrana yazdır dedik. Bu bizim artık bir image'imiz olacak. Biz bu image'i derleyeceğiz. Bir container'da ayağa kaldırdığımızda buradaki komutlar çalışacak. Image'ları anlatırken image'ların aslında layer'lardan, katmanlardan oluştuğundan bahsetmiştim. Buradaki katmanların oluşmasına sebep olan şeyler aslında benim buradaki satırlarım. Benim buradaki her bir Docker kod satırım run bir, run iki, run üç, C M D. bir, iki, üç, dört tane layer demek aslında. Her bir komut satırı burada bir layer oluşuyor. Az layer oluşmasını istiyorsak mesela birleştirebiliriz bazı katmanları. Nedir mesela? M K'dır, test'tir, sonra test'in içerisine gir diyebilirim. O zaman artık bu satıra ihtiyacım kalmayacak. Tek bir run satırında iki işlemi birden yapmış olacağım. Tek bir layer demek benim için bu. Şimdi bunu kaydedelim. Ee, L S dedik. Docker file'ımız burada duruyor. Şimdi Docker file'dan bir image nasıl derlenir? Ona, ona, ona bakalım. Docker image build tire tire help dersek, build bizim bir command'imiz, image manage command'imizde bir command'imiz var. Bundan sonra options alacak. Burada kullanacağımız option aslında tag olacak. Docker image build tire t boşluk bırakacağız. Bir tane tag vereceğiz. Bu tag'imiz bizim image name'imizi temsil edecek. Örnek veriyorum. Buradaki image name Alpine. Buradaki alpine slash git. Biz de buna diyelim ki test img. Sonra bu image hangi klasörün içerisindeki hangi Docker file'ı alarak bu image'i oluşturacak, onu söyleyeceğiz. Neredeyiz biz? Docker file'ın olduğu dizindeyiz. O yüzden nokta koyuyoruz. Docker file'ımız şu an içerisinde bulunduğum dizinde, bu arada testing olsun. Şu an içerisinde bulunduğum dizinde bu Docker file'ı derle benim için diyeceğiz. Enter'a bastık. Alpine bulamadı lokalde. Gitti onu indirdi.
Bakın burada çıktılarında, satırların çıktılarında I D'ler var. Bu I D'ler katmanları birbirinden ayırabilmek için oluşan unique numaralar. Bu I D'lere göre katmanlar birbirinden ayrılıyor ve daha sonra başka makinede kullanılmak istendiğinde veya e, katmanların içerisinde bir değişiklik yapıldığında hangi I D'li katman olduğunu bulabilmek için kullanılıyor. Bakın dördüncü katman, dördüncü step dediği dördüncü C M D cat tester test T X T. Bununki de buymuş. Dört tane katman oluşturdu. Dediğim gibi birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır. Şimdi successfully build bu image'ımızın I D'si, successfully tagged, testing latest. Ben bir şey vermediğim için, özellikle bir versiyon vermediğim için latest aldı. Şimdi bir ekran temizleyelim. Docker image ls. Şimdi Hello World'u biliyoruz. Az önce çalıştırdık. Nginx en başta çalıştırmıştık. Alpine image'i benim base olarak kullandığım, bu testing'in içerisinde base olarak kullandığım image'ti. Bundan bir tane testing diye bir tane image yarattık. Şimdi bu testing image'ini nasıl kullanacağız? Docker run, değil mi? Ya da docker container run tire d detach, tire p'lik bir durum yok. Sadece burada testing dedim. Ee, ama bunu dışarı yazdırması gerekiyordu. Ee, orada echo ile verdiğimiz şeyi dışarı yazdırması gerekiyordu. Bir saniye. Ee, sizin vaktinizi almamak için hatayı bulmaya çalışmıştım. Hata şurada. Dockerfile içerisinde biz zaten önce klasörü burada create edip sonra create ettiğimiz klasör içerisine girdik. Ama burada tekrar başa dönmüş olduk. Şöyle yapacağım. Ee, zaten ben bu klasör içerisindeyim. Cat ile direkt test T X T'yi burada gösterebiliriz. Create ettim. Bu Dockerfile'dan tekrar bir image create etmem gerekecek. Docker image build tire t testing nokta oluşturdu. Sadece bir tanesinde değişikliğim vardı. Tek bir layer'da. Sadece o layer'ı tekrardan oluşturdu. Docker run testing dersem, evet. Content of the test file. Bu içerik nereden geldi? Şöyle cat ile Docker file'ımıza bakalım. Alpine image'ini yarattık. Mkdir dedik. Test directory isimli bir tane testdir yarattık. Sonra o testlerin içerisine girdik. Echo ile test nokta T X T isminde bir dosya oluşturduk ve içerisine bunu yazdık. Daha sonra C M D ile cat test nokta T X T'yi ekrana yazdır demek bu. Burada da Bir tane container yarattık Docker run ile. Hiç parametre vesaire bir şey almasına gerek yok. Kullanacağı image'in testing olduğundan bahsettik. Testing image'ini çalıştırıp oluşturup bu Dockerfile içerisinde oluş Dockerfile'ı build ettikten sonra oluşan image'i burada verdik ve Docker bir container kaldırdı ve içerisinde bu image çalıştı. Bu image çalışınca da ekrana aslında cat ile bunu basmış oldu. Dockerfile'ın komutlarını, birçok komutunu yine göreceğiz daha sonra. Buradaki slide'daki komutların birçoğuna yine denk geleceğiz. Uygulama yazarak, kendi kodumuzu yazarak onun Dockerfile'ını oluşturup bir image create etmeyi öğreneceğiz. Ee, onlar daha sonra da daha sonra karşımıza çıkacak. Bundan sonra ilk dersimizde Docker Compose'u işleyeceğiz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.